Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun zamandır kendi indikatörümle karşınıza çıkmıyordum arkadaşlar. Bugün bu uzun süreyi gerçekten sizler için de benim için de en iyi olacak şekilde sonlandırıyorum. Karşınızda Mabluware Buy and Sell indikatörü. Şu ana kadar yapmış olduğum bütün indikatörleri ayrı bir kenara bırakın. Benim kanalımda tanıtmış olduğum bütün indikatörleri ayrı bir kenara bırakın. Bu yapmış olduğum indikatör bambaşka seviyede, bambaşka güzellikte bir indikatör. Tabii ki belli başlı stratejiyle kullanıldığında çok daha güzel sonuçlar vereceğini düşünüyorum. Ama tek başına çalıştığında da zaten göreceksiniz videonun ilerleyen dakikalarında muazzam ötesi tutarlılık oranının olduğunu düşünüyorum. Şimdi dört saatlik zaman dilimlerinde çalışıyor. Varsayılan ayarlarda işlemleri gireceğiz. Daha doğrusu varsayılan ayarlarda işlem açacağız. dört saatlik zaman dilimlerinde çalışmasının şu açıdan önemli. Biz bu indikatörde stratejiye göre değişecek tabii ki ama buradaki sarı çizgiyi destek veya altındaysa direnç olarak veya stop noktası olarak kullanacağız. dört saatlik zaman dilimlerinde kullandığımız için de bu sarı çizginin altı veya üstü çok uzak olabiliyor. Bu yüzden e, hani al sat sinyalleri neye göre veriliyor sorusundan cevabına başlamadan önce mutlaka sarı çizgiye göre risk ve bakiye yönetimi yapmanız gerekiyor. Risk yönetimi nedir diye bilmiyorsanız da kanalıma risk diye aratın. Burada borsada risk nedir, risk ödül oranı nasıl belirlenir, risk yönetimi adlı bir videom var. Bunu da izleyebilirsiniz. Şimdi al sinyalleriyle başlayalım değerli izleyenler. Klasik bir şekilde sarı, özür diliyorum, yeşil ok, renk körü değilim <laughs> orada. Yeşil ok alı, burada görmüş olduğunuz gibi de kırmızı ok satı temsil ediyor. Teker teker işlemleri açalım ve bazı durumlarda bu al sinyallerini elimine etmeniz gerekiyor. Yani al sinyali vermiş ama almamanız gereken noktalar var. Onları da zaten ilerleyen dakikalarda göreceksiniz. Şimdi Bitcoin'de başlayalım. Diğer birimlere de, buradaki bazı birimlere de bakacağız kafamıza göre. Herhangi bir ön hazırlık yapmadım bu videoyu çekmek için. Yani sadece indikatörün güzel çalıştığı noktaları sizlere göstermeyeceğim. Tabii, tabii ki hiçbir indikatör yüzde yüz ihtimalle çalışmaz. Ama bu indikatör yüzde doksan, yüzde doksan beş oranında çalışıyor ve bu bir clickbait değil. Göreceksiniz. O yüzden ön hazırlık yapmadan tamamıyla spontane bir şekilde videoyu işlemeye devam edeceğiz.
Geriye doğru geliyorum. Burada bir adet al sinyalimiz var. Benim kendi stratejime göre ve benim V I P kanalımda da kendi işlemlerimde de kullandığım stratejiye göre yüzde bir veya yüzde iki kar aldıktan sonra giriş noktasını stop çekip, e, kar almak. Bu bakiyenize, kaldıraç oranınıza göre değişebilir. Ben genelde, e, özellikle ayı piyasasında ve bu kadar riskli piyasada yüzde ondan fazla girmiyorum ve sadece Bitcoin, Ethereum'da yüz, elli x açıyorum. yüzde beş bakiye açmayı tercih ediyorum. Diğer altcoin'lerde gene yirmi x, yüzde yedi, yüzde on bakiye arası değişiyor. Şimdi buradan kapanışları baz alıyoruz. Çünkü kapanış geldikten sonra sinyal veriyor. Kapanışı buradan baza aldık. En fazla yüzde iki nokta doksan kazandırmış. yüzde biri kazandıktan sonra zaten giriş noktama, yani bu noktaya bir, e, stop noktası koyuyorum. Burada bana yüzde üçü verdi. Buradan girişten stop olduk. Geriye doğru gidiyorum. Buraya baz alalım. Buradan en fazla, hatta şuraya baz alalım. yüzde üçlük bir kar vermiş. Burada stop olduk. Ama şimdi burada şöyle bir durum var. Dedim ya, bazı noktalarda al sinyali verdiği halde almamamız gerekiyor diye. Bu mum onlardan bir tanesi değerli izleyenler. Neden? Şimdi elimine etme yöntemlerimizden bir tanesine geçiş yapıyoruz. Ard arda dört veya daha fazla mum aynı renk yaktıysa, ki burada al sinyaller için bu yeşil oluyor. Ard arda dört veya daha fazla mum yeşil yaktıysa ve al sinyalimiz dördüncü mumdan, dördüncü mum dahil veya sonrasında verildiyse bu işleme girmiyoruz. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz adet, e, yeşil sinyalimiz var ve sekizinci mumda al sinyali vermiş. Evet, stratejiye göre bu çok güzel kar oranı verdi bizler için ama, e, standart şartlarda girilmemesi gereken bir, e, işlem. Evet, indikatörümüz gene burada da güzel çalıştı ama dediğim gibi girilmemesi gereken bir işlem. Şimdi hocam şöyle bir soru var aklınızda. Ben burada diyelim girdim. E, stop noktam ben yüzde bir koyduktan sonra girişe çekiyorum. Peki nereden girişe çekiyorum? Buradaki sarı çizginin altından. Açtığınız mumun altına, e, açtığınız mumdaki sarı çizgi değerinin altına stop koyuyorsunuz. Buna göre kapanışa göre yüzde sekiz. Videonun başında yaptığım, e, uyarı da bundan dolayı. Stop noktası bazı durumlarda çok uzak olabilir. Bazı durumlarda çok yakın olabilir. Burada, e, buna göre işleme girip girmemeyi tercih etmeniz gerekiyor. Girecekseniz de risk ve bakiye yönetimini çok iyi bir şekilde yapmanız gerekiyor.
Geriye doğru gelelim. Burada bir al sinyalimiz var. Çok fazla çalışmamış. Burada ikinci elimine etme e, sinyalimize, daha doğrusu sinyalimizi elimine etme yöntemine giriyoruz. Bir sinyalden sonra beş altı mum, yedi sekiz mum artık o e, trende göre değişir. Çok yakın zamanda tekrar al sinyali veriyorsa veya sat sinyali verdikten sonra tekrar bir sat sinyali veriyorsa o işleme girmiyoruz. Bunu şu şekilde e, elimine edebiliriz. Burada görmüş olduğunuz gibi yaklaşık beş mum var. beş mum sonra tekrar al sinyali vermiş. Eğer bunu kaçırdıysanız buna girmiyorsunuz. Bu da önemli bir durum. Ama mesela sallıyorum, burada bir long sinyali var. Burada bir short sinyali oluştu. Yani sat sinyali oluştu. Ona giriyorsunuz. Mesela burada bir trend değişimi var. Tekrar yukarı yönlü. Eğer al sinyali buralarda verilmiş olsaydı beş mum altı mum da olsa giriş yapacaktık. Çünkü trend değişmiş. Aynı trendin içinde. Yani burada bir yükseliş var. Yükseliş trendi devam ediyor. Tekrar yükseliş sinyali. Biz bu işleme giriş yapmıyoruz. Elimine ediyoruz. Gelelim sat sinyallerine. Burada üç adet sat sinyalimiz var. Az önce verdiğim örnek gibi. Buradaki sat sinyalini kaçırdıysanız buna girmiyorsunuz. Bunu kaçırdıysanız buna girmiyorsunuz. Evet, gene indikatörümüz başarılı çalışmış ama riskli bir işlem almış olacaktınız. O yüzden buraya baz alıyorum. En fazla yüzde bir nokta, hatta şöyle göstereyim, yüzde on bir nokta altmış sekiz altmış dokuz kar oranı kazandırmış buradaki mumun kapanışı ile hesapladığımızda. Stop noktasında girişe çektiyseniz şayet buradaki mumun şuradaki fitili stop ediyordu bize. Eğer sarı çizgiye stop koyacaksanız da buradaki sarı çizgi stop olarak karşımıza çıkacaktır. Al veya sat sinyalleri bu şekilde çalışıyor. Buradan da tamamıyla rastgele F T M'yi seçiyorum. Mesela bakın. Arada iki mum var. Bunu elimine etmiş olmanız gerekiyor. Başarısız çalışmış indikatörümüz. Ama stratejiye uyduğumuzda buradaki kar oranıyla beraber yüzde beş, yüzde dört nokta altmış iki karı alıp burada da zaten stop oluyorduk. Geçmişe doğru gidelim. Burada bir adet hatalı sinyal var. Bize ne kadar kaybettirmiş? yüzde on altı nokta yetmiş dört. Gene videonun başında bahsettiğim duruma geldik değerli izleyenler. Sarı çizgi dört saatlik zaman dilimine göre oluştuğu için çok fazla geride olabiliyor. Lütfen bunu da göz önünde bulundurun. Hani buradaki sarı çizgi, hemen bu mumun altındaki sarı çizgiye göre hesaplayacak olursak da yüzde yirmi birlik bir zarar ediyor.
Yani çok ciddi bir oran. Bunu da lütfen göz önünde bulundurun. Burada bir adet sat sinyalimiz var. yüzde yirmi kar. Geçmişe doğru gidiyorum. Burada bir adet al sinyalimiz var. yüzde yirmi kar, yüzde on dokuz kar. Mesela bakın. dört beş mum var yan yana ama burada trend değişmiş. Yukarı yönlüden aşağı yönlüye geçmiş. Tekrardan yukarı doğru çıkmış. Buradan alan bir kullanıcı yüzde yirmi bir karda elde ediyor. Hemen farklı bir birime bakalım. Ben tabii ki sarı çizgi stratejisini kullanmıyorum. Direkt olarak giriş yapar yapmaz değerli izleyenler yüzde bir karı alır almaz anında girişe stop çekiyorum ve kar alıyorum. Mesela burada yüzde üç kar alıp şu mumda daha doğrusu girişten stop olduk. Bu hemen dört saatten sekiz saatte sonlanmış bir işlem. Buraya örnek alalım. Buraya baz alan bir kullanıcı yüzde yirmi beş kar elde edecekti. Ya da buraya baz alan bir kullanıcı yüzde on bir kar elde edecekti. Mesela buradaki mumu baz alalım. Ama e, burada giriş yok. Çünkü birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü yeşil mumdan sonra sinyali vermiş. Ya da aynı şekilde burada da o işleme girmek yok. Evet, güzel mi? Muazzam çalışmış. Hani giren bir kullanıcı, risk alan bir kullanıcı yüzde yirmi bir kar elde edecekti ama riskli bir işlem olacaktı. Bu yüzden çok doğru değil. Yani burada riski alan bir kullanıcı aynı riski burada alsaydı yüzde yirmi kazanmak yerine yüzde beş kazanacaktı vesaire vesaire. Dediğim gibi belli stratejileri özellikle elimine ettiğimiz noktaları iyi anladıysanız muazzam bir şekilde e, kar elde edeceğinizi düşünüyorum değerli izleyenler. Şimdi bu indikatörü nasıl erişebilirsiniz? Bunlardan bahsedeyim. Öncelikle şu an ön satış aşamasında, yani yaklaşık yirmi kişiye e, satmayı düşünüyorum. Çok çok makul bir fiyata satış gerçekleştireceğim. Satın almak için Telegram kanalımızdan benimle iletişime geçmeniz gerekiyor. Sadece U S D T veya Ethereum üzerinden alım gerçekleştirebilirsiniz. Nisan ayının sonuna doğru da herkese alım satım işlemi açılmaya başlayacak. Daha doğrusu herkes için alınabilir hale gelecek indikatörümüz bir web sitesi üzerinden, web sitesinde kodlamaya başladık. Hem bunu hem buradaki diğer indikatörlerimi alabilirsiniz değerli izleyenler. Şu an dediğim gibi çok makul bir fiyata Nisan ayın sonunda da daha da e, hani çok daha fazla bu fi-, e, indikatörün ederine göre makul fiyatta olacak ama ön satışa göre tabii ki bir miktar artış olacak. Ama emin olun çok e, bir öğrenci bile çok rahat bir şekilde alabilecek bu indikatörü, herkese erişilebilir olması açısından. Ön satıştan alan kişiler için, almayı düşünen kişiler için de şunu söylemek istiyorum.
Benimle beraber test etmenizi isteyeceğim sizlerden. Gerçek paralarla değil. Burada örnek verelim. Mesela şu şekilde devam etsin işlemler. Daha doğrusu mumlar. Mesela sallıyorum, buradan al sinyali verip girişi stop kullanan bir kullanıcı ne kadar kar elde edecek? yüzde dört. En fazla yüzde dört kar elde etti. İşte yüzde ellisine kar alıp girişi stop çeken işte yüzde iki kar elde etti vesaire vesaire. Bu tarz bir e, test sonucu isteyeceğim sizden. Tabii ki yapmayabilirsiniz. Hocam ben o satıştan ucuz almak istiyorum sadece diyebilirsiniz. O da sizin tercihiniz. Ama e, hani Nisan ayının sonuna doğru çok daha tutarlı bir şekilde, çok daha iyi bir şekilde piyasaya çıkacak. Onu da söyleyeyim sizlerin test sonucunda. Bugünlük videomuz bu kadardı değerli izleyenler. Anlatım tarzımı beğendiyseniz, videonun içeriğini beğendiyseniz, Mablungware Buy and Sell indikatörünü beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın. Ek olarak da açıklama kısmından sosyal medya platformlarıma erişebilirsiniz. Twitter, Telegram, Discord ve Instagram adreslerimi sizleri bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere.